Küçük Yatırımcının haftalık vitaminine hoş geldiniz arkadaşlar. 22 Ekim 2023. Yine ilginç ve de aslında kötü bir haftayı geride bıraktık. Ancak işi bilenler bu kötü haftada bile Borsa İstanbul için ve de yurt dışı borsaları için kötü giden bir haftada bile para yapmayı bildiler. Buraya daha sonra geleceğiz. Şimdi bu hafta neler oldu? Arkadaşlar biliyorsunuz bu iki hafta kadar önce 7 Ekim Cumartesi sabahı Hamas İsrail'e saldırdı. 1400 kişi öldürdü arkadaşlar. Çoğu sivil. İsrail de bunun üzerine gidip Gazze'yi bombaladı arkadaşlar. 4000 tane sivili de onları öldürdü. Şimdi buna her ne kadar savaş deseler de sivilleri öldürmek savaş falan değildir arkadaşlar. Bu kahpe terör eylemidir. İster Filistinliler yapsın, ister bu Hamas denen grup yapsın, İsterse de bir devletin ordusu yapsın. Sivilleri gidip de kasten bilerekten öldürmek terördür. Bu savaş değildir. Savaşta iki ordu arkadaşlar erkek gibi gider karşılaşır, birbiriyle savaşır. Bu bence böyle. Bu savaştan sonra neler oldu? Bu savaştan sonra altın inanılmaz bir yükselişe geçti arkadaşlar. Ve de dünya borsaları genel olarak düştüler. Son bir haftada Türkiye borsası, Türkiye'deki enflasyon dünyanın en yüksek enflasyonlarından birisi olmasına rağmen en yüksek düşen borsa oldu arkadaşlar. Yani aslında bir düşünürseniz Türkiye borsası son bir yılda %100 arttı. Yani enflasyon kadar arttı neredeyse. Ve de şişmişti. Bu artık savaş vesaire neyse artık, tamam mı? Bu terör eylemleri bir fırsat verdi ve de dediler ki borsayı bir düzeltelim, şöyle bir silkeleyelim, bir yerine otursun. Biraz daha fazla şişmişti çünkü. Ben olayı böyle olarak görüyorum. Şimdi YouTube'da bazı yatırım firmalarının işte yorumlarını falan okudum. Diyorlar ki alım fırsatı. Yani borsa düşerken alım fırsatı mıdır arkadaşlar? Bu size kalmış. Ancak dibi gördüğümüz garanti mi? Değil. Dibi gördükten sonra alım fırsatı olur arkadaşlar. Düşerken bence alım fırsatı değil, satım fırsatıdır. Ancak bu son iki haftada daha önce satmadıysanız savaş başladı. İşte düşmeye başladı. İsrail de gitti bombaladı. İsrail gitti hatta 5 katı bombaladı. Ve de hala satmadıysanız birazcık geç kalmışsınız. Yine de karar sizin diyorum. Ve de Tefas'a atlıyorum. Daha sonra yavaş yavaş neler olmuş neler bitmiş onları da göreceğiz tek tek.
İlk önce her zaman yaptığımız gibi fon karşılaştırmaya gidiyorum arkadaşlar. Bütün fonlar bugün ayın 22'si, ayın 15'inden 22'sine kadar bir fonlar ne yapmış bir bakalım. En iyi getiren fonlara bakıyoruz. Şurada sayfada 50 tane ilk %10'a bakıyorum arkadaşlar. Altınla başlıyor. %5.6 ile başlamış arkadaşlar. Getirisi daha sonra işte %4'lerde %5'lerde olan yine altınlar var. Kıymetli madenler. Altın, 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 altın. Gümüş. Bir tane şurada birinci değişken fon var. İlginçtir. %2 getirmiş. Inveo. Portföy GPG. Onun dışında emtia, altın, aşağılarda bir iki tane daha değişken fonlar var. Ama çoğu altın arkadaşlar. Aşağılarda artık %1'lere falan düşüyor zaten. Ancak altın fonları, gümüş fonları %3, %6 arasında getirmişler. En çok kaybettirenlere bakıyoruz. %9.7 ile iki tane serbest var. Serbest fon var arkadaşlar. İkisi de Albatros. Hisse senedi yoğun fonlar. Birisi %9.7 kaybettirmiş, öbürü %6. Arkasından Ziraat Portföy'ün agresif değişken fonu geliyor. Biraz şakayla karışık daha önceki haftalarda çok agresif fonmuş hakikaten falan diyorum. Hakikaten de agresif arkadaşlar. En çok kaybettiren fonlar içinde 3. sırada. Arkasından neler var? Hisse senedi yoğun fonlar. Neredeyse tamamı hisse senedi yoğun fonlar arkadaşlar. Bakıyoruz. BIST 30 endeksi de var. Endeks, BIST 30 endeksinin kendisi arkadaşlar. Endeksi takip ediyor. Onlar da bakın %4,5, %5 kadar kaybettirmişler. Serbestler, hisse senedi, elektrikli araç ve otonom araç teknolojileri değişken fon var. VCYC bir tane değişken fon var arkadaşlar. O da 3.8 kaybettirmiş. Diğerleri de hemen hepsi hisse senedi yoğun fonlar. Arkasından Borsa İstanbul'un birkaç tane takip ettiğimiz endeksi vardı. Onları atlıyorum hemen. Son pazartesiden itibaren bakıyoruz arkadaşlar. Bankalar %7,5 düştü. Taş toprak endeksi %6,5 düştü. BIST 30 neredeyse %10 düştü arkadaşlar. BIST 30 endeksi. Ve de hiç durmadan her gün, hiç istisnasız hemen her gün düşüyorlar arkadaşlar. BIST Sanayi Endeksi de %8.7 kadar düşmüş. Şu mor çizgide bir saatlik grafiklere bakıyoruz. Bu mor çizgide 50 günlük hareketli ortalama.
Dünya endekslerine baktığımız zaman şurada bakın son bir haftada en çok düşen endeks arkadaşlar BIST100. Haftayı %7,5, %8 aşağıda kapattı. Yani İsrail bile o kadar çok düşmedi arkadaşlar. Adamlar savaştalar diyeyim artık. Ve de onlar bile o kadar çok düşmediler. Bir ayın en çok düşeni onlar. Ancak bu hafta Borsa İstanbul ipi gösterdi arkadaşlar. Niye bu kadar çok düştü? Onu bilmiyoruz. Grafiklere bakacağız. Ama bence bir satış fırsatı olarak görüldü ve de bir kar alımı yapıldı. Bu düzeltme midir? Yani bence düzeltmedir. Şimdi burada baktığımız zaman ne görüyoruz? Borsa İstanbul ve de altını bir araya getirdim arkadaşlar. Daha ne zamandan beri bakıyoruz buna? 7. ayda Temmuz'dan beri. Şurada bakın Ağustos'un artık sonunda diyeyim. Borsa İstanbul bir yataya doğru bir sardı arkadaşlar ve de şu ne buluyor bu? 8400. 8400 ile 7500 arasında dolanıp duruyor aslında ve de şu an şu 7500'de yine dibe vurmuş durumda. Hani alım fırsatı mıdır? Siz eğer diyorsanız ki bu bir destektir. Bakın şurada bir destek gibi görünüyor hakikaten. Şu seviye 2-3 defa denenmiş. Bu bir destektir diyorsanız alım fırsatıdır. Ancak bunun altına düşer mi? Bunun üzerine çıkarsa belki o zaman alım fırsatı diye değerlendirebiliriz bence. Ama şu an görünüş son 2 haftadır Borsa İstanbul düşüyor arkadaşlar. Özellikle bu son bir haftada anormal düştü. %7 düştü. Altına bakacak olursak altın son 2 haftanın şampiyonu Hamas. Şu 7 Ekim'de arkadaşlar, 7 Ekim ne zaman? Cumartesi günü. Cumartesi günü bu Müslümanların cuması kutsaldır ya, Yahudilerin de cumartesi kutsaldır. Ve de cumartesi sabahı Yahudilere saldırıyorlar. İşte öldürüyorlar. Yahudiler de onlara saldırıyor falan. Böylece birbirlerinin bu 100 yıldır bitmeyen kin ve savaşlarını tekrar horlatıyorlar arkadaşlar. Ve de o zamandan sonra altın Türk lirası cinsinden %10 arttı. Bu ons altın fiyatı Türk lirası cinsinden diyoruz. Şimdi ben şurada şu grafiği birazcık daha uzatmak istiyorum arkadaşlar. Bir benzerlik var mı diye. Bunu daha önce de ben göstermiştim size, hatırlıyorsunuz. Bu Geçen senenin rallisi ve de işte bu Aralık Ocak 1 Ocak'ta artık tavan yapıyor. Ondan sonra ta ki seçimlere kadar arkadaşlar böyle düşerek hafiften inişli çıkışlı düşerekten 5 ay Borsa İstanbul yan gitti. Bugün ne görüyoruz? Yine bir tepeler dipler benzeri bir salınım var gibi sanki. Yarın ne olacağı belli değil. Ancak İsrail borsası bile bu kadar çok düşmedi son bir haftada. Umarım önümüzdeki hafta pazartesi günü Borsa İstanbul bir yükselişle açılacak diyorum. Artık umuyorum. Tabii ki şimdi hisse senedi tutanlar maalesef para kaybettiler. Bu böyle. Hisse senedi yoğun fonlar elinde tutanlar, onlar da para kaybettiler. Altın şu sırada aslında uyarıları verdik değil mi? Altın fırlıyor, altın fırlıyor. Bu sırada altını alanlar da çok iyi kar ettiler arkadaşlar. Ne kadar? Yaklaşık %10 diyorum. Şunu şöyle bir alacak olursak, evet, 2 haftada altının %10 arttığını görüyorsunuz. Amerikan doları ne yaptı geçen hafta? İşte %0,5 yine kontrollü olarak yavaş yavaş da olsa artıyor arkadaşlar. Bu hafta 26 Ekim'de Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Beklenti %5'miş. Yani makul bir beklenti bence de. Öyle %1, %2 deyip %7 artırmayacaklar büyük ihtimal. Yine ama olur da işte %5 deyip de yine %10 artırırlarsa ne olacak arkadaşlar? Doların değeri düşer. Ertesi günü yabancı fonlar da düşer. Altının değeri de düşer. Ondan sonra geçen sefer olduğu gibi birkaç gün sonra tekrar toparlanır diye tahmin ediyorum. Ama umarım %5'le sınırlandıracaklar bunu. Böylece faiz, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faizi de %40 civarına dayanacak arkadaşlar. Bitcoin geçen hafta %12 nokta arttı. Türk lirası cinsinden. Altın sertifikası %7 arttı. Bakın son günü biraz bir yumuşama var. Emtia fiyatları da %1,5 arttı. Şunu biraz daha uzaktan bakıyoruz arkadaşlar. Şu son 2 hafta bakın altın sertifikası da bu darphane altın sertifikası hisse senedi gibi alınıp satılabiliyor biliyorsunuz değil mi? Ve de üzerinde yazılı fiyattan alıyorsunuz. Yani böyle fonlar gibi beklemiyorsunuz ertesi günü.
Yani öğleden sonra artık şansınıza ne düşerse şeklinde değil. Altın sertifikası arkadaşlar gördüğünüz gibi %17 arttı. Şimdi son iki haftada altın sertifikası %17 artmış. Peki bu altın fonları ne kadar arttı arkadaşlar? Bu sertifika. Evet. Ve de şuraya fon karşılaştırmaya geldim arkadaşlar. Ünvan tipi altın dedim. Ve de ayın 6'sından bugüne kadar karşılaştır diyorum. Bakalım en çok hangisi kar ettirmiş? Albaraka altın katılım fonu. Katılım şemsiye, onun dışında işte kıymetli madenler, şemsiye fonları. %10, %11 civarında. Bu işte bir tuhaflık var mı arkadaşlar? Bence var. Neden var diyorsanız. Şurada darphane altın sertifikası %16, %17 kazandırmışken fonlar bunun çok gerisinde kalmışlar. Bu işte bir tuhaflık var. 6'sından 22'sine kadar. Evet, bir yanlışlık yok. İlginç. Ve de gerçek fiyatlara bakıyoruz. Burada bir tuhaflık var arkadaşlar. Varsayalım son günü almayalım işin içine. Hani diyelim ki son günü fon fiyatlarına daha yansımadı. Şöyle yapalım. Ve de ayın 9'undan itibaren şöyle baktığımız zaman tamam, o zaman daha mantıklı göründü. Bakın. Çünkü fon fiyatları bu cuma günkü altındaki değişimi o fon fiyatlarında henüz görmüyoruz. Onu pazartesi göreceğiz değil mi? Burada darphane altın sertifikasına baktığımız zaman da %11,5'u gördük. Burada da yine %11,5'u gördük. Yine de sanki altın sertifikası daha iyiymiş gibi. <laughs> Bana öyle geliyor. En azından aldığınız sattığınız fiyatı biliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki şahsi görüşüm diyorum. Devam ediyoruz. Emtia demiştik. Yabancı borsalarda ne oldu? Yabancı borsalarda tökezledi arkadaşlar. Dünya bir sarsıldı şöyle bakıyorsunuz. İşte bu İsrail'in bombalamaları falan, yani sivilleri, hastaneleri, işte ondan sonra biz Amerika giriyor ki yanlışlıkla yapmışlar falan. Yani bunları geçin diyorum. Yani insanın kör olması lazım arkadaşlar. Bu adamlar dronları var, bilmem neleri var. Amerika'nın silahlarını kullanıyorlar. Bu Gaza dediğimiz yerde 40 kilometrelik bir yer. Yani sahil şeridi de dar. Yani orada hata yapmak için kör olmaları lazım. Kör mü bunlar? Ne biçim asker yetiştiriyorlar diyeceğim artık. Bu iş tabii ki askerlikte değil, bu iş arkadaşlar delikanlılıkta. Yani hastaneyi bombalayıp da sivilleri öldürmeyi kendilerini yediriyorlarsa demek ki yediriyorlar. Neyse.
Terör. Başka bir şey değil bu. Savaş değil arkadaşlar. Bu terör. QQQ, Nasdaq bakıyoruz. Türk lirası cinsinden haftayı yaklaşık %2 aşağıda kapattı. DOWJONES %0,5, S&P 500 %1,5. Amerika dışındaki diğer gelişmiş ekonomilerde yine %1,74 aşağıda kapattı diyoruz. Yani dünyadaki bütün borsalar düştüler arkadaşlar. Ne kadar devam edecek? Hiçbir fikrim yok. Herhalde dünya alışana kadar diyorum artık. Ne diyeyim? Yine altının fiyatı dolar cinsinden bu spot altın, ons altın 1982 bin dolara dayandı arkadaşlar. Altın Amerikan dolar cinsinden %3 arttı. Yine gümüş de öyle %3, %3,5. Petrol bir inişti bir çıkıştı biliyorsunuz. İran savaşa girdiydi girmediydi. İşte Hürmüz'ü kapattı kapatmadı. Suriyeli diyorum. Suudi Araplar biz tanımıyoruz Filistinlileri. Onlar bilmiyoruz yabancı modundalar. Her zaman öyledirler zaten. Onlara para verin. Yeter. Ve de petrol şu an 88 dolarda arkadaşlar. Ve de euro dolar endeksi de Amerikan doları bir miktar değer kaybetti. Türkiye'nin CDS primi bir miktar yükselmişti geçen hafta biliyorsunuz. Hala öyle. Ayın 20'si Cuma günü itibariyle 473 puanda. Türkiye'nin Eurobond, çok tanıdık olduğumuz Eurobondları da bakın şu DG28 bizim takip ettiğimiz yaklaşık 100 dolar. 100 dolar civarında şu an fiyatı. Yani ne primli alıyorsunuz ne iskontolu alıyorsunuz arkadaşlar. Yani vergi kolaylığı açısından ileride şu an iyi olabilir. Alış zamanı için. Yani eğer tabii ki verilen faizden memnunsanız. Eğer verilen gelirden faizden memnun değilseniz o zaman almayın zaten. DG28 diyoruz. Biliyorsunuz %9'un üzerine çıkmıştı geçen hafta. Ve de şu an getirisi %10 değil ama %9.22 eğer bu Vakıfbank'taki belirtilen fiyattan alabiliyorsanız. 6 ayda bir de %4.68 kupon faizi var arkadaşlar.
10.000 dolar nominal değere sahip bu Eurobond'u satın almak için cebinizden çıkacak para da 10.335 dolar kirli fiyat, faizi dahil. Temiz fiyatı ise gördüğünüz gibi 10.093 dolar. Gerçek alış fiyatınız. Faizi çıkarırsınız, birikmiş faizi çıkarınca. Yani çok hafif iskontolu arkadaşlar. Çok, pardon. Yani çok hafif primli. Çok hafif. Yani nominal değerinin çok az üstünde bir para ödeyeceksiniz. Satın almak için. Ödenecek kupon faizi de Ocak ayında 468 dolar. Diyorum. Uyanık olmanız gereken bir hafta daha arkadaşlar. Yani bu Borsa İstanbul buradan sekecek mi? Yani bu kadar düşmekte haklı mıydı hakikaten? Yani buraya kadar düştü. Dünyanın en kötü giden borsası olduk bu hafta. Ve de anormal bir düşüş yani %7, %8, %9. Burada şimdi herkes para mı kaybetti arkadaşlar geçen hafta? Aslında değil. Bakın altın hep denir ya. Yani borsalar düşüyorken, riskler artmışken, bu VIX vardı işte dünyanın bu belirsizlik endeksi artmışken gördüğünüz gibi orada bir terör başlıyor arkadaşlar. Ve de altın fiyatları fırlıyor. Burada ons altına yatırım yapanlar ya da altın sertifikası alanlar çok basit. Altın sertifikası gidip de banka şeyinizden alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bankadan altın S1 diye kodu var. Altın S1 ile çat diye alıyorsunuz Türk lirasıyla. Çok da düşük bir komisyonu var. Hisse senedi alır gibi. Yani ne bileyim 10.000'de 10.000'de 5, 10.000'de 10, 10.000'de 20 gibi bir komisyonla banka komisyonu alım satım komisyonuyla alıyorsunuz arkadaşlar. Onlar gayet güzel paralar kazandılar değil mi? %15, %15, %20 paralar kazandılar. %11 ne kadarsa artık işte. Peki bu Borsa İstanbul düşerken ne oldu? Burada da vadeli kontratlar, bu VIOP dediğimiz şey. Savaş başladı arkadaşlar. Şurada bir yerde bir bombalama oldu. Arkasından bir daha bir bombalama oldu. Ondan sonra İsrail'de girişti. Sivilleri falan bombalamaya başladı ve de bir düşüş. Burada kalkıp da açığa satanlar, VIOP 30 mesela. Açığa satanlar borsanın fiyatı düştükçe arkadaşlar para kazanıyorlar aslında. Ve de bu bir miktar kaldıraçlı işlem olduğu için Burası 1 düşüyor. Onlar 4 kazanıyorlar, 5 kazanıyor. Artık kaldıraç oranı neyse. Yani bu iş böyle çalışıyor. Ta ki ne zaman? Mesela pazartesi günü belki de borsa diyecek ki, Borsa İstanbul diyecek ki yetti gari ve de ben İzmirliyim. <laughs> Ve de yükselmeye başlayacak ve de bu açığa satanlar diyecekler ki bize de yetti gari ve de açığa sattıkları eksi de olan eksi 1'i açığa satmak demek o demek arkadaşlar. Portföyünüzde eksi 1 var. Onu kalkıp da geriye alacaklar ve de şu aradaki farkı, şu düşüş ne kadardı? %5, %6 şeyle beraber, kaldıraçıyla beraber, riskli tabii ki, kaldıraçıyla beraber gayet güzel %20 karı ceplerine koyacaklar diyorum. Bu şekilde çalışıyor. Yapın demiyorum. Yatırım tavsiyesi de değildir. Ben yapıyor muyum? Yapıyorum. Hatta altını da aynı şekilde arkadaşlar. Altını da vadeli kontrat olarak Amerikan doları hesabımı kullanaraktan alıyorum, satıyorum. Aldım. Şu an duruyor hala. Gayet de güzel para getirdi. Yani açıkçası çok küçük paralarla <laughs> oynuyorum. Ama yani şu gördüğünüz sırf şu ikisi, birisi düşerken öbürü çıkarken bu vadeli piyasada her gün neredeyse %10 kar ettim arkadaşlar. Ama küçük rakamlarla oynuyorum çünkü çok riskli. Kendimden de o kadar emin değilim. Yani diyeceğim bu VIOP'u öğrenin derken biliyorsunuz ben bir ay önce, 2 ay önce dedim ki VIOP'u öğrenin arkadaşlar. Ve de bu VIOP'u öğrenenler, merak edenler, daha önceden deneyenler belki de bunun pastasını yediler geçen hafta. Belki de ileride de yiyecekler yani. Ve de bu yatay piyasalarda, yani belirsizliğin olduğu piyasalarda ben açıkçası kenara getirip geçip seyredeceğim belki ama böyle çok bariz bir dünyada bir şeyler oluyor işte, terör var, bilmem ne var. Bütün dünya borsaları düşüyor. Altın bütün dünyada çıkıyor. Bu ons altın fiyatı arkadaşlar. Dolarla falan da ilgisi yok. Yani o durumda bir fırsat görüp de bu öğrendiğimiz şeyi artık neyse yani vadeli işlemler piyasasını kullanıp da bu işten karlı çıkmayı başardım. İyi ki de öğrenmişim diyorum. Yani öğrenmenizi tavsiye ediyorum. <laughs> Ama yatırım tavsiyesi değildir. <laughs> Kendinize iyi bakın. Önümüzdeki hafta yine ilginç bir hafta olacak arkadaşlar. Dikkatli olun. Umarım Borsa İstanbul toparlayacak. Toparlarsa da onu herhalde pazartesi günü göreceğiz. Bakalım. Umarım Atatürk'ün dediği gibi yurtta sulh, cihanda sulh arkadaşlar. Bu terör bitsin. Çocukları öldürmek nedir? Hani Hamas deniyor ki terör örgütü, onu anladık. Teröristler zaten, adamlar zaten terör örgütü demişler. Teröristlerin zaten kimi öldürdüğü belli değil arkadaşlar. Ancak bu İsrail ordusu, bu ordu yani bir devletin ordusu kalkıp da hastaneyi bombalıyor arkadaşlar. Çocukların bocukları hiç kim olduğu önemli değil. Bunların dini falan da önemli değil. Yani Arapları siz Müslüman olarak diye düşünmeyin arkadaşlar. Bir sürü Hristiyan Arap var. Bunlar ilk Hristiyan milletlerden. Bu Lübnan'da falan dolu. Yani ne diyeyim ben size? Terör işte. Yurtta sulh, cihanda sulh demiş Atatürk. Kendisi çok savaş görmüş. Bu lafı da boşa etmemiş diyorum. Kendinize iyi bakın. Paranıza sahip çıkın. Bakalım. Umarım enflasyon da Türkiye'de düşecek. Makul seviyelere gelecek. Ancak emekli olarak söylentilere göre emekliler arkadaşlar avcunu yalayacak. Neden avcunu yalayacak? Çünkü hükümet, eski hükümet tekrar seçimleri kazanabilmek için arkadaşlar insanlara, 15-20 sene çalışmış insanlara emeklilik vaat etti ve de emeklilik verdi. Çok güzel. Ve de bu insanlar 40 yaşında emekli maaşı almaya başladılar. Beklenti 80 yaş. 20 yaş prim ödeyenler 40 yıl emekli maaşı alacak. Ve de en düşük maaş ne kadar şu an? 7500 lira. 7500 lira. Bunlar ne kadar prim ödediler ki? İki katı. Yani 20 yıl prim ödediler. Şimdi 40 yıl boyunca 7500 lira ayda emekli maaşı alacaklar diye düşünün siz bunu. 20 yıla indirin bunu. Hani 20 yıl çalıştılar, 20 yılda emeklilik var. Düşünün. Ayda 15.000 lira neredeyse. Yani her çalıştıkları 20 yıl için 20 yılda emekli aylığı alacaklar arkadaşlar. Ayda 15.000 lira. Bunları kim ödeyecek? Yeni nesil. Bizim çocuklarımız ya da işte sizin çocuklarınız. Ne oldu bu 65 yaşta emeklilere? <laughs> Ne oldu arkadaşlar? İşte politika böyle bir şey. Çok kötü. İyi ki mühendis olmuşum. Yoksa politikacılar için diyecek bir şey bulamıyorum. <laughs> Onlar da keşke mühendis olsalarmış. <laughs> Yüzümüz akpak arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım, kendinize iyi bakın.